Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kankamla P K X D oynuyoruz.
Kanka.
Merhaba de kanka.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Elif Ela'yı ziyaret etmeye gidiyorum. Kanka geliyorum bekle.
Arkadaşlar şimdi ben telefonların yerlerini değiştireceğim. Bir dakika.
Yoldayım. Geldim kanka, neredesin sen?
Kanka bir dakika. Arkadaşlar şimdi şu mutfağa gidelim. P K X'nin videosunu hemen başlatacağım.
Kanka nerede yapacağız? Şu bakım yerine işte şeyi, şeyi nerede? Kanka!
Ne oldu yine?
Şey oyunu kalkmış sevdiğimi.
Ne?
Sevdiğimiz kıyafet giydirme oyunu kalkmış.
Ne?
Sevdiğimiz kıyafet giydirme oyun oyunu kalkmış.
O M G.
Oh my god desene kızım. Nerede? O M G.
Ay arkadaşlar.
Ya kanka ya çok üzüldüm.
Telefon düşüp düşüp duruyor arkadaşlar. Kan çekiyorum.
Hayır, video çekiyor mu? Tam videodayım.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Kanka, ro kanka robotun önünde buluşalım.
Tam robota gidiyormuşuz Şeyma.
Kanka sadece sesimiz görünmüyor değil mi? Oyun da görünüyor.
Evet.
Ben robotun önündeyim.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu da gelecek.
Seni bekliyorum. Selam kanka. Evet kankamla Brawl Stars videosu da çekeceğiz.
E, kanka ama bugün değil mi?
Kanka gel. Evet, bugün bugün çekemezsek de yarın yayınlanır arkadaşlar. Kanka gel.
Bugün çekelim.
Bak gel.
Kanka robota gir, robotla oyun oynayacağız.
Tam robotta mı oynayalım? Tam robota gel.
Arkadaşlar şu oyun.
Kanka arkadaşları beni gösteremedin. Merhaba arkadaşlar.
Ha evet. Gel kanka yanıma. Ha arkadaşlar şu da Şeyma.
Diye.
Kanka gel şunu oynayak, yeni gelmiş bir şey.
Bu benim. Ay, Monster oynuyorum. Monster. Layla. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun he. Sadece kankamın abone olmayın.
Evet.
Size. Hesabımın adı Şeyma Kaftar. Kanka bura ruh yerine benziyor bu ne?
Ay korku oyunu gibi.
Korku oyunda değil mi?
Kanka ben şimdi YouTube için telefonu
Kanka enerji içeceği yazıyorum ben.
ne yapacağız la? Arkadaşlar telefon.
Kanka ne yapacağız?
Kanka canavar varmış.
Ne?
Canavara dikkat edeceğiz. Burada bir şey yapacağız galiba.
Tamam edelim. Kanka kitap bulacağız. Kanka ben bir yandan video çekmeye çalışıyorum ya.
Kanka canavara yakalandım.
Canavara mı yakalandın?
Evet arkanda canavar vardı.
Öldüm.
Kör müydü?
Kanka kırmızı ışık yandı. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar pahalı? Ay kanka bak. Bir yerde çok yakında hayalet var. Arkadaşlar bu telefon düşüp düşüp duruyor.
Kanka öldün mü sen?
Hayır. Sen?
Ben ölmedim. La açı. Canavar. Kanka canavar. Kaç. E kanka ölmüşsün.
Ölmedim. Hareket et.
Ölmüşsün. Ölündü yazıyor. Altına.
O kanka o ben değilim.
O sensin.
Ben sondayım.
He, o sen miydin? Kız o benim ya.
Öldüm.
Şimdi öldüm.
Kanka seni izliyorum. Çık o kızın onun içinden.
Kızım ben iki saattir kitabı arıyorum. Bulamıyorum.
Arkadaşlar Şeyma'yı görüyorsunuzdur.
Kız canavar yanımda galiba.
Kanka öleceksin. Şunun içine gir.
Yok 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 gittim. Kanka bunun, bunun içine sen girseydin hayattaydın.
Diğerlerine gideceğim. Hı. Ay arkadaşlar bu telefon düşüp düşüp duruyor.
Arkadaşlar benim kankam iki saattir çalışıyor da yapamıyor galiba. Kanka çekildi değil mi birazcık daha olsa?
Ne?
Çekildin mi?
Çekiyorum şu an kanka. Ya bir kitap bile bulamadılar ya.
Ya kanka bulunmuyor ki. Kitap yok.
Evet. Bence o çekmece mekmece varsa.
Galiba bir şey buldum.
Kanka orada bir tane merdiven var, oraya tırman.
Aha.
Tırmanılmıyor kanka. Arkadaşlar burada biz Şeyma'yla konuşuyoruz yani.
Evet arkadaşlar.
Oha.
Arkadaşlar kankamla benim hesabıma abone olmayı küseriz yoksa bize.
Evet, onun adı Şeyma Kaftar.
Kanka öldüm.
Kanka enerji içeceği mi aldın?
Ne? Evet.
Kızım sekiz altının gitti senin ben. Aa.
Bir şey buldum ben burada.
Kanka kaybetti. <laughs> Ha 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 na ederim senin ağzına.
Evet. Kanka bak sen de oradasın. Senin camın var ya. Bu bizi yapamadı. Yes be bin seksen dolar al. Kanka bir de oynayacağım.
O, bence oynayalım.
Neredesin sen?
Dur.
Neredesin?
Kanka dur.
Bak kanka ne oynayalım? Şimdi ben seçeyim. Bak bunu oynayalım lütfen.
Bu mu? Tamam.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar ben şeyden korkuyorum.
Yok yok bu değil. Çık çık. Bu değil bu değil çık.
Kanka!
Ya tamam git. Kanka ben girdim sen çıkarım diye.
Yok girmedim, duruyorum. Neredesin?
Kanka bu çok güzelmiş. Bekle çıkıyorum.
Neyden?
Bu oyundan
Tamam.
senin için çıkıyorum bekle. Beni bekle. Geldim.
Neredesin? Gir.
Ne? Ne?
Gir.
Ha şimdi gir. Şimdi gir.
Arkadaşlar benim kankam deli.
Evet ben deliyim.
Evet deli.
Tanıştırayım kendimi ben deliyim. Kanka.
He.
Arkadaşlar Elif'in şimdi arkadaşlar size bir şey soracağım. Elif'in bir sürü arkadaşıyla videosu var değil mi?
Yok kanka tek Şeyma, Elif, Nisa ve sen.
Meryem'de.
Evet.
Ama en çok bende var. Ağlayın.
Kanka ben bu oyunu kaybederim.
Dedim de ben başkalarına da.
Kanka ben bu oyunu kaybederim bu telefon düşerse.
Arkadaşlar kanka çok eğlenceli kanka.
Kanka çok stresli bir oyun. Ben çünkü çok arkadayım.
Kanka ben, kanka ben, ben senin arkandayım şu an. Yeter mi? Sen gel bak sen de, ben de gel bak. Sadece ben de gel. Gel.
Kanka gel.
Gel.
Kanka şöyle hemen koş.
Bak buradan. Buradan gel. Gel. Gel seni bekliyorum o kadar gel.
Arkadaşlar şimdi bu arada videoyu kapatacağım. Brawl Stars'a gireceğiz. Biz öyle başlatacağım.
Tamam. Adam tamam. Kanka neredesin?
Suyun içindeyim.
Kanka e, şu videoyu kapattın mı?
Yok kanka. Bitsin öyle.
La ben düştüm suya neyse.
Sen suda mısın?
Ne?
Sen suda mısın? Ben oyunu bitirdim.
Nasıl bitirdin?
Ben oyunu bitirdim.
Aa sen bitirdin mi? Tamam ben. Ben geliyorum, çıkmadın değil mi? Baksanıza.
Yok kanka, bitti oyun, çıkardı beni.
Aa evet bitirmişsin kız. Şimdi ben de bitirdim. Aa altı.
Kanka ben... Hadi kanka ben video sonuna...
Bana
Kanka Brawl Stars'a gir çık. Ben bunu sana atayım, paylaşacak. Arkadaşlar Brawl Stars videosu şimdi hemen geliyor. Bay bay.